Şu an Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanlığı'nda Emekli Komisyonu Başkanı Emine Gümüş'le birlikteyiz. Emine Hanım, merhaba. Bize projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, projelerimiz var tabii ki. Emekli Komisyonu kurduk. Bir ayı geçti. Dördüncü toplantımızı yapacağız salı günü. Ee, Emekli Komisyonu'nda bir tane proje yaptım ben. Ee, projem onaylandı. Ee, çok projemiz var ama onaylanandan bahsedeyim size. elli altın yıl projemiz. Emekli e, iki çifte ulaşacağız. Şey, yedi çifte ulaşacağız. Çifter kişi, evli kişilere. Onları e, yemeğe davet edeceğiz. Onlarla güzel bir akşam geçireceğiz, sohbet edeceğiz. E, evliliğin güzel bir kurum olduğunu anlatacağız. Böyle bir projemiz var. E, çok beğenildi. E, başka projelerimiz yine var. Onları da zamanla hayata geçireceğiz.
Peki Türkiye'de emeklilerin durumunun nasıl olduğunu düşünüyorsunuz?
Türkiye'de emeklilerin <laughs> durumu çok e, yani iyi değil. İkinci sınıf vatandaş durumundalar. Diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman bizim emeklilerimizin maaşları daha düşük. Onların maaşları iki katı. Emekliler aynı yaş aralıklarında emekli oluyorlar diğer yurt dışındaki emeklilerle ama daha düşük emekli maaşı alıyorlar. Çok çeşitli sorunları var. Sosyal sorunları var, ekonomik sorunları var, sağlık sorunları var. İşte bunları saptayıp bunların çözüm önerileri getirmek istiyoruz. Bütün emeklilere ulaşmak istiyoruz. Hem onlar adına hem partimiz adına.
Peki emeklilik yaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şu an emeklilik yaşı yüksek. Daha da yükseğe çekmek istiyorlar. Bilemiyorum ilerleyen zamanlarda ne olur ama yükselteceklerini söylüyorlar.
Peki C H P emeklilere sahip çıkacak mı?
İşte biz bu komisyonu onun için kurduk. Ee, şu an e, bir ayı geçti ama biz sekiz yüz kişiye dokunduk. sekiz yüz kişiye ulaştık. Ee, iki defa huzur evine gittik. Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni ziyaret ettik. Oralarda çok büyük kitleye hitap ettik. Ee, ara ara mahalle toplantıları yapıyoruz. Derneklere ulaşıyoruz. Cumartesi yine Emekli Sen Derneği'ne gideceğiz.
Komisyon kurmaktaki amacınız ne?
E, emeklilerin sorunlarını saptayıp sorunlarına çözüm önerileri getirmek e, ve bu e, çözüm önerilerini e, ilerleyen yerel seçimlerde, yaklaşan yerel seçimlerde partimiz adına e, bunu kullanmak, e, partimizi onore etmek istiyoruz. Amacımız bu.